Günaydın aşklarım. Ay çok zor uyandım ben bugün ya. Kış gelince zor uyanmalar başladı galiba. Hemen elimi yüzümü yıkamam lazım. Çünkü bugün çok koşuşturmalı bir gün olacak. Aslında çok koşuşturmalı değil. Sadece yoğun bir gün olacak. Pilates dersim var. O yüzden bak kim geldi. Bakın. Gözlerini yerim ya senin. Pilates dersim var. O yüzden hızlı bir şekilde hazırlanmam lazım. Dersim 11'de ama ben 10'da uyandım. Yine de uyanamadım, bakar mısınız? Bugün cilt bakımına da gideceğiz pilatesten sonra. Kahvaltı yapmaya vaktim olmayacak muhtemelen şu an. Pilatesten sonra falan yemek yiyeceğim önce. Çok uzun zamandır tırnaklarımı yaptırmıyordum ve tırnaklarımın haline bakın. Çok uzadılar ve hiç bu kadar bekletmezdim normalde. Aslında geçtiğimiz haftaya gidecektim. Hem regl oldum hem de hasta oldum diye gidemedim. Bu sefer inşallah bir aksilik çıkmaz. Dişlerimi fırçalamak istiyorum hemen ya. Saçlarımı toplasam ya. Saçlarımı da fönlemem lazım ya. Belki pilatesten gelince fönlerim. Ay çok garip duruyor saçlarım şu an. Bugün zaten cilt bakımına gideceğim için sadece güneş kremi süreceğim. Makyaj yapmayacağım bugün. Herhangi bir cilt bakımı da yapmayacağım. Şu an yeni uyandım ya, cildimde böyle bir yeni uyanma güzelliği var. Bilirsiniz ya onu. Korunalım güneşten. Hemen giyinmem lazım, çıkmam lazım. Bugün Serkan yok. Taksiyle gideceğim pilatese. Taksi falan çağıracağım. Uykuma zaman verdiğim için yürüyerek gidemeyeceğim. Yani güneş günaymış. Ama ben hala kendimi açamadım. Böyle salak gibiyim. Kahvaltı yapmayacağız. Kahvaltı yapmaya şu an vaktim yok. Çünkü benim bir kahvaltı hazır ama bir saat falan sürecek muhtemelen. O yüzden hiç gerek yok. Gelince artık kahvaltı yapacağız ama bir şeyler atıştırayım dedim ben. Bakar mısınız çiçeğim? Üçüncü dalını çıkartıyor. Ay Şeyda. Aşkım benim. Böyle çiçeklerim bir iki dal çıkardığımda aşırı derecede mutlu oluyorum. Sanki onu ben beslemişim gibi hissettiriyor. Aktiva'nın bu şatlarını atacağım şimdi. Bunları ben her sabah kullanıyorum. Bağırsak florası için inanılmaz iyi, dengeli. Şimdi sabah sabah uyandım ya. Normalde zaten markalar bana bu saatlerde yazıyordu. <laughs> Ben hiç bu saatlerde cevap veremiyordum. Çünkü uyuyordum bu saatte. Arkadan yaklaşık 10 dakikadır falan işbirliklerine görüşüyorum. O yüzden bunu hala içemedim. Ama zaten dolaptan bir şey bak. Dolaptan bir şey çıktıktan böyle 5-10 dakika sonra falan içmek gerekiyormuş. Bunun son kullanma tarihi ne? Kasım'ın 21'i. Doğum günümden bir gün sonra yani. Doğum günüm geliyor, haberiniz olsun. Evet, bugünkü kahvaltım budur. <laughs> Eve gelince çok güzel bir kahvaltı yapmak istiyorum. Normalde bu arada ben aç karnına herhangi bir şey yapamam. Böyle tansiyonum düşer, kendimi kötü hissederim falan. Ama bugün onu kaldırabileceğimi düşünüyorum nedense. Şimdi ben yavaştan taksi çağırayım ve taksiyle gidelim. Taksi çağırdım, şimdi taksi geliyor yolda. Şimdi ben de kapıya çıkacağım, taksiyi bekleyeceğim. Ölçüm yapacağız. Yani ne kadar kilo vermişim, ne kadar yol kat etmişim. 2 aydır gidiyorum evet ben bu pilatese ama ne gördük falan. En son ölçüldüğümde yanlış hatırlamıyorsam 1 santim falan küçülmüştü bedenim. Yani bütün bel, bacak, işte göbek ölçülerinden 1 santim gitmişti. Bugün de aç açına gidiyorum ölçüm yapılacağı için. Tahminlerimi vereyim size. 2 santim inceldim. <laughs> Şimdi ve 1 kilo verdim. 1 kilo verdiğimi düşünüyorum.
Oldu mu?
Hı, inebilirsin.
10 gram mı almışım? Ben sandım ki vermişim.
11.50'ydin, 11.60 almışsın.
Oo.
Ne o? Kız küçücük bu. Bir şey olmaz bundan.
Ama olsun, almayayım. Onu da almayayım.
Ama bu şey yani kilo almak denmez buna yani. Bu kadar günlük değişim gün içerisinde çok normal.
Ben 1 kilo verdiğimizi düşünüyordum. 1 kilo verdim zaten, değil mi?
Vermedin. O 51.15'ti ilk ölçtüğümüzde.
Geldiğimden beri.
51.50 oldu. 51.60 olmuş ondan sonra. Kademeli bir şekilde yükseltiyorsun kendini.
<laughs> Yükselmişim yani.
Ama şimdi ne zaman yedin şeyi?
Neyi? Mantıyı mı?
Makarnayı, mantıyı. Çünkü bir spagetti var. Mantı deyip küçültme. Bir de şey var.
Evet. Akşam 12'de yedim.
Yani normal böyle olması. Biz şu an hiç göremeyiz neyi verdiğini, neyi aldığını.
12'de yediğim için mi?
Yani zaten çok geç bir saatte yemişsin. Eğer geç saatte bu şekilde karbonhidrat yüklemesine alıştıysan tatlı Sıla'cığım, <laughs> bunun sana dönüşü çok sempatik olmaz.
Hı hı. Eyvah eyvah.
Bak yağ oranı 25 gözüküyor şu an. Yani muhtemelen ödemsel bir şey de olabilir ama kalıcı hale de gelsin istemeyiz. Tokat geliyor yani sana.
Yani yemem bayağı bozulmuş benim.
Evet.
Eyvah. Düzeltiriz ya, ne olmuş? <laughs>
Her tabii illa ki düzeltirsin. Sadece bu şey kızmak gibi düşünme ama bunu söylemem lazım ki coşmayasın.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Şu an coşuyor gibisin.
Evet. Evet, öyle doğru. Tatlı falan da yedim.
Ha, onları da söyle şimdi, itiraflar gelir.
Bana hala stretching yaptırmakta kararlı mısınız?
Hayır değilim ben şu an her an mata geçebilirim yani. Hiç garantim yok şu an. Bana hiç güvenme.
Kardiyo yapmadığımız için oluyor bunların hepsi.
Bir de yapalım diyoruz.
<laughs>
İşte yürüyorum ben diyorsun ona da.
Yürümüyorum aslında.
Yürümüyorsun da.
Yani yürümek değil, üşeniyorum yürümeye.
Ben buradan terlik atsam çıkıyor mu o videoda şu an?
<laughs>
Kafana doğru şöyle bir tane değil.
Ya hocam ya, ne yapayım? Tam bir, o zaman bu hafta şey yazalım. Bir tane.
Ne?
Bu hafta bitti. Kardiyo yazalım.
Tamam. Bana uyar. 3 yapalım bu hafta.
3 yapalım.
Yapalım. Bir gelmedin çarşamba günü. Birini kardiyo yapalım. İkisini mat yapalım. Streç de yapmayalım. Bir toparlayalım.
Tamam. Evet. Matı uzun zamandır yapmıyoruz, evet. Ama ben vücudumu beğeniyorum artık.
Bu güzel bir haber. Buna sevinirim.
Evet.
Şimdi biraz mahcup bak. Cem'i alem görsün. Şimdi ölçüm alacağız. Gel. Evet, ne almışız göğsünü bakalım. Göğsünü bile şişirmeye başlamışsın. Tebrik ediyorum.
Ciddi misiniz?
Vallahi bravo.
Ben de kilo verdiğimi falan düşünüyordum.
Bir santimden bir şey olmaz da.
Bir santim zaten geçen hafta vermiştim.
İşte geri almışsın. Tebrik ederim. Bu yüzümüzü güldürür.
Ne oldu?
Bel 64. Bir santim daha gerilemiş.
Ben bir santim gerilemiş mi? O zaman tamam, kum saatiyim artık.
Aha.
Fulya hocam bana kıyamadı. Kahvaltı hazırladı. <laughs> Hocam benden memnun musunuz?
Yemezsen evet. <laughs> Yemezsen senden çok memnunum. Aşırı istikrarlı bir öğrencisin ama yiyorsun. Yemezsen dünyanın en tatlı öğrencisisin. Bunu da gece yediğin için söylüyorum yani.
Ama bunun sebebinin hepsi Melih.
Yoksa
Melih yüzünden yiyorum maalesef. Çünkü
Melih Kova burcu olduğu için ona hiçbir şey söylemeyeceğim.
<laughs> Melih'le Fulya Hoca aynı burçta. İkisi de kova. Yani ikisinden de çok iyi anlaşıyorum. İkisini de anlıyorum, tanıyorum çünkü. Ama Melih gerçekten çok güzel yemek yaptığı için onun yemeklerine dayanamıyorum. Melih bana kilo aldırıyor.
Hazırsan al nefes verirken yuvarladın kalçanı. Kuyruk sokumu bası var mı?
Hayır.
Bu harekette mesela alt karnı hissedersin.
Yüksel. Ver nefes. 3. 7. Kor kaslarına güven, ayak tabanlarını yere tam bassın. 8 geliyor. Sırt açını koru 2.
Şimdi pilates dersimiz bitti. Serko geldi, beni aldı. Çok sağ ol.
Arkadaşlar günaydın. Ya ne bu sabah sabah pilates ya?
Akşam akşam mı yapayım?
Akşam olur. Çık dışarı.
Sinek kovalıyor. <laughs> Sağlıklı bir kahvaltı istiyor canım ve canım peynir çekti. Ben peyniri streç filmde değil de bir kaba koydum ve 10 gün falan geçti üzerinden, kokmaya başladı peynir. Ve onu yiyemeyeceğim muhtemelen şimdi.
Boş ver, sucuklu tereyağlı yumurta yapayım ben. Böyle güzel bir kahvaltı.
Manyak mısın?
Sucuk böyle bol yağlı olsun ama.
<laughs> Full hocam görüyorsunuz değil mi? Sonra neden bu kız kilo aldı diyorsunuz.
Şerefsizim, benim hiçbir şeyden haberim yok. Az önce kamera açılmadan önce öyle dedi. Ben
Asla öyle bir şey demedim. Sadece omlet istiyorum dedim. Bir kilo almışım biliyor musun pilatese başladığımdan beri? Ben verdim sanıyordum. <laughs> Bir kilo değil, 500 gram falan almışım. Dengeleyeceğiz onu ya bence.
belki kas kütlesidir.
Yağ oranım da artmış. Sizin yaptığınız mantılardan, şeylerden
Ben git Melih'e söyle, bana söyleme.
söyleyeceğim bugün Melih'in de.
Ben elçiye zeval olmaz.
Bugün Melih'e de kızacağım. Sen bana demedin mi baklava yiyelim, pişmaniye yiyelim, çikolata yiyelim, tatlı yiyelim demedin mi?
Ha, hepsini ben söyledim. Yemin ederim suça bu sürüklüyor beni. Aa, yemin ederim sana.
Aa, yalancı.
Hatta İstinye'ye gittiğimizde o aşağıdaki baklavalardan kim istedi? Ama siz yemediniz, ben yedim hepsini. <laughs> O ayrı.
Evet yani. Çok canım çekti. Çok yarısını yedim. Çeyreğini falan yedim. O kadar <laughs> yani. Tırnaklarımı ne yaptıracağım hiç bilmiyorum. Çok spontane gidiyorum. Muhtemelen beyaz yaptırırım. Beyaz yaptırırım değil mi?
Sen blurlu bir şey yapıyordun. Neydi o?
Blur mu?
He, böyle rakı beyazı mı diyorlardı?
He, rakı beyazı.
He, o da güzel olur bence.
Beyaz tırnak ben çok yakıştırıyorum kendime ve yani sonsuza kadar kullan, yani kökünden öyle çıksın tırnağım, öyle kullanayım ben. Öyle istiyorum. Keşke öyle bir şey yapılabilse. Önce markete uğradık. Marketten sonra ailenin mamaları azalmıştı. Mama aldım. Şöyle bir mama varmış. ND markası diye. Ve kediler bunu çok seviyormuş. Yaş mamasını aldım ben. Galiba bunun kuru mamasına geçeceğiz. Şöyle bir marka. Akşam veririm artık. Bugün değil. Hemen çok acilinden yemek yapmak istiyorum çünkü çok açım. Hemen ama. Ben kahvaltımı hazırladım. Şöyle görünüyor tabağım. Ve yeşil çayıma kolajen ekledim. Tam buğday ekmeğim var ve Aşk-ı Memnun var. Çok acil kahvaltımı yapıp hemen dışarı çıkmam lazım. Çünkü tırnak randevusuna yetişeceğiz biliyorsun. Ayla da arkadan poşetle oynuyor. Mamanın poşetiyle. Mama kaplarında mama kalmamış. Hemen geldiğim gibi direkt mama verdim. Ama almayı unuttum. Akşam mamaları vardı. Sadece kahvaltı yapamadılar. Kahvaltıyı benimle birlikte yapıyorlar şu an. Şimdi Aşk-ı Memnu'yu izleyeceğim. Aşk-ı Memnu'nun da bu arada son bölümlerine yaklaştım ve son bölümlerine yaklaştıkça inanılmaz bir heyecan kapladı içimi. Gerçekten bir şeyler ortaya çıkmaya başlıyor artık ve aşırı sarıyor. Şimdi hemen hızlıca kahvaltımı yapıp geliyorum. Kahvaltımı yaptım ve bir tane kargom geldi. Bu kargomu sizinle birlikte açmak istiyorum. Bu benim <laughs> Arkadan kahve yaptım, onun sesi geldi bu arada. Kahve içmeden evden dışarı çıkamam. Benim bu parmağımda bir dövme var, maça kızı. Ve ben bir tane kitap okumuştum zamanında Wattpad'de. Ve bu kitaptan çok etkilendim. Bu kitap basılmış, Wattpad'den çıkmış. Ve basıldığında, ilk çıktığında o kitabı almıştım. Ama okumamıştım, zaten hikayeyi biliyordum. Ama bunun ardından 4 tane daha kitap çıkmış. Ve sanırsam, yanlış bilmiyorsam, kitap final vermiş. Ve ben bunu aşırı derecede merak ediyorum. Finalini bilmiyorum çünkü. Çok merak ettiğim için gittim. Tekrardan o 4 kitabı da aldım. Dövmesini bile yaptırdığım o kitaplar, o hikaye, o romanlar. Geliyor, hazır mısınız? Ben galiba evime kitaplık kuracağım arkadaşlar. Ay niye böyle lekeleri var bunun? Lekeleri olması hoşuma gitmedi. İlk kitabımız, ikinci kitabımız, üçüncü kitabımız ve dördüncü kitabımız. Ben muhtemelen gerçekten kendime bir kitaplık yapacağım ve kitaplık yapmayı da çok istiyorum. Pazar günü falan bir tanesini bitirmek hedefim. Gerçekten bitireceğim yani. Sabahtan akşama kadar oturacağım ve okuyacağım. Aa bak bunlardan da vardı bende. Bakayım bana ne gelmiş. Soracağım soracağım unutuyorum. Köprücük kemiğimden ne istiyorsun? Oh my god. Ben çok heyecanlıyım bu arada bu kitaplar için. Çok güzel okuyacağımı düşünüyorum. Öyle yani, şimdi ben kahvemi içeceğim. Kahvemi içtikten sonra saçlarımı fönleyecektim. Saçlarımı fönlesem yoksa kahve mi içsem dedim. Dedim kahve içeyim. Çünkü cilt bakımı yapılacak ya, bir de dün akşam duş aldım. Cilt bakımı yapılacak ya. Şuradaki saçlarıma zaten o bakım ürünlerinden yağlanacak tekrardan. Fönlesem de bir şey fark etmeyecek. Yani böyle salaş bir topuz. Pilates yaparken alelacele topladığım bir topuz kaldı. Bence böyle kalabilir. Yani tırnakçımda görüşürüz. Şimdi ben hazırlandım. Şöyle görünüyorum. Altıma bu arada sadece taytı çıkardım ve üzerimdeki bu gri şeyi tekrar giydim. Bunun sebebi de 2-3 saat boyunca oturacağım ya. O yüzden altımda beni sıkan bir şey olsun istemedim. Tayt çok sıkıyor. Üzerime de bir şey almayı düşünmüyorum. Aslında havada şöyle baktığımızda bayağı aydınlık. Yani çok soğuk değil, çok sıcak da değil tabii. Ama üzerime bir şey almayı düşünmüyorum. İnşallah üşümem. Rahat ya, bu altımdaki bayağı rahat oluyor. Serkan da 5 dakikaya geliyormuş. 5 dakika sonra çıkacağız. İnşallah trafik yoktur. Ben mekanıma geldim arkadaşlar. Tırnaklarım çıkıyor şu an. Bu tırnaklarım çıkıyor ve inanılmaz derecede uzamışlar tırnakları. Çok fazla uzatmıyordum hiç bu kadar. Sadece geçtiğimiz hafta hastayım diye gelememiştim. Bu arada ablamın bugün doğum günü. Ablama çiçek gönderdim. Şimdi arkadan bildirim geldi. Onaylayın çiçeğinizi diye. Şimdi çiçeğimi onaylamaya gidiyorum. Ablamla aslında küstüm ama barıştım. Doğum günüdür yani, barışılınır. Niye saçımın önü yağlı gibi görünüyor bilmiyorum ama yıkamıştım aslında. Çok soft pembiş bir tırnak yaptıracağım. Çok güzel olacak. <laughs> Tırnaklarımı tamamıyla çıkardık ve manikürümü yaptık. Bayağı uzamışlar bu arada. Dedim ki benim 20 Kasım doğum günüm ya. 20 Kasım doğum günümden bir hafta önce falan tekrar geleyim ve daha farklı böyle doğum günü tırnağı falan yaptıralım falan dedik. Öyle anlaştık ve konuştuk. Birkaç gün önce yani. Instagram'da ben size sordum, dedim hangi tırnağı yaptırayım. Sizden çok güzel fikirler geldi. Ama ben yine kendi bildiğimi <laughs> okuyacağım. Pembe, basic. Çok çünkü koyudan geçtim arkadaşlar ve koyu beni çok fazla bunalttı. Artık böyle temiz, sade, böyle fresh bir tırnak istiyorum. Öyle tırnaklarımı bitince hemen göstereceğim. Sonra pedikür yapacağız. Pedikürde de ayaklarıma da beyaz oje istiyorum. Çünkü kırmızı oje vardı. En son hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Yazın ortasında falan yaptırmıştım kırmızı oje. Hala çıkartmadım. Çok üşeniyorum. Ayaktaki ojeyi çıkartmak benim için zulüm gibi bir şey geliyor bana. Neden bilmiyorum. Tatlı dursun. Evde en azından kendim baktığımda kendi kendime iyi hissedeyim diye beyaz oje süreceğim.
Şu an balkonda oturduğum için biraz ses fazla geliyor. Tırnaklarım bu şekilde oldu ve koyu tırnaklardan sonra gerçekten kendime geldim yani resmen. Çok iyi hissettiriyor, çok temiz hissettiriyor, çok safe hissettiriyor. Şimdi de pedikür yapacağız. Pedikürden sonra da cilt bakımı geliyor. Şimdi kaşlarımızı alıyoruz. Yaklaşık 1,5 saat falan cilt bakımımız sürecek. 1,5 saat sonra da Melihler beni almaya gelecek. Kaşlarım bayağı uzadı ya. Gelememiştim. Kaşlarımı aldım bu arada. Gerçekten kaş insan ne kadar çok belli ediyormuş. Canan valla ellerinize sağlık. Çok güzel oldu kaşlarım.
Güle güle kullan.
Biz bakım modunu açtık. 1,5 aydır falan gelmiyorum ve bakıma çok ihtiyacım vardı şu an tırnaklarım. Slayly. <laughs> Ay çok güzel görünüyor tırnaklarım. Aa ben Melih'e atmadım. Şimdi Melih aradı az önce. Onlar da İstinye tarafındaymış. İstinye tarafından sonra ya beni alacaklar, yetişebilirlerse, yetişemezlerse de ben artık buradan eve tek kendim gideceğim. Akşam yemeği yapmayı düşünüyoruz. Yapacağız bir şeyler. Hemen tırnaklarımı Melih'e atacağım. Şimdi yüzümüzü yıkıyor muyuz?
Evet.
Aa evet, güneş kremim vardı sabah.
Sen önce yıkama.
İzmir'e ilk taşındığımda cildim inanılmaz sivilceliydi ve o sivilceler bir anda gitti. Çok da fazla cilt bakımı yaptırmıyorum aslında ben. Yaklaşık yılda 3-4 kere falan geliyorum. Ona rağmen çok geçti ve düzenli gelsem kim bilir neler olacak yani.
1,5-2 ayda.
Kendimi çok iyi hissediyorum şu an. Koca gün beni görmedin, nasıl hissediyorsun? Perişan oldun mu? <laughs>
Sana bir merakım uyandı.
Nasıl yani?
Bir merakım uyandı sana.
Aa, şimdi tavuk aldık. Benim cildim çok garip duruyor. Bakımdan kaynaklı saçlarım da garip duruyor.
<laughs> Şöyle biraz. Şöyle midir?
Ne yapıyorsun aşkım?
Sağlıklı besleniyor.
Evet, tavukla brokoli aldık. Yanına da pilav.
Brokoli.
Brokoli. Bir PR paketimiz gelmiş arkadaşlar.
Sırf ağaçlardan boş bir ortam.
Melih de maça kızını okuyor şu an.
Aa!
PR gelmiş, ona bakayım.
Yüreğimde zincirler kırılıyor, duydun mu?
Revolution'dan gelmiş.
Nefes nefes sevdanın son vuruşu.
Aa, ne alaka be? Çok garip bir paketleme şu an.
Böylesi. Çöpe atardım bu arada onu.
Evet, görmezdim atardın.
Bakın şöyle bir paketleme yapmışlar. Hani aldım bunları. Aa ne kadar güzel paketleme falan. Bitti. Yo bitmedi. Burada da var.
Niye? Aa bir dakika, iki tane var. Bir tane görmüştüm ben.
Bak o işte.
Ya bir şey soracağım. Nasıl bir paketleme?
Dağılmış.
Isırıp ısırıp paketlemişler sana.
Evet olmuş. <laughs> Revolution güzel bir marka.
Dağılmış biraz.
Denensin. Cilt bakımı getirmişler, göndermişler arkadaşlar.
Sen bu yazarı biliyor musun?
Tabii canım, Dilara Pamuk. Neden?
Ne bileyim, ağır kitaplar okumam dedin, bunu söylemişsin. Dostoyevski ya da Stefan Zweig falan söyleseydin.
<laughs> Çok garip bir şey söyleyeceğim. Serkan bilmiyor muhtemelen bunu. Bak dövmeme.
O ne lan?
Maça kızı. Şimdi kitaba bak.
Sen sümüklerini bir sil ilk başta gel.
<laughs> Hayır, maskedir o.
Değil be.
Senin parmağında ne var? Dövme yoktu.
<laughs> Benim parmağımda dövme var. Ve bu kitabın dövmesini yaptırdım ben. Şimdi finali gelmiş. Finalini okuyacağım.
Yüreğimde zincir. İkimiz de gri giymişiz bugün.
Hepimiz griyiz.
Arkadaşlar galiba ben bu sefer sıra bende.
Gri'nin tonuyuz şu anda. Sen tutsana.
Melih ben hastayım.
Hasta mısın? Korkutma beni bakın.
Nasıl hastasın ya?
Yeni iyileştim.
Dedim ya bu sefer sıra bende galiba.
Yeni iyileştim.
Oha.
Benim sana merakım geldi.
Video kapatma da gel evde şeyimi göstereyim. Takı Zara'dan şey aldım.
Tamam.
Bir de aldım kıyafetleri.
Ya bak. Bana almadın şerefsiz.
Ya bütün gün bizi kitledi ya. Gitmeseydin o zaman cilt bakımına.
Ama cilt bakımı önemli bir şey.
Arkadaşlar saat 2'de gitti, saat 8'de çıktı ya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6 saat sen git orada sonra ki ben yemek bile yedim ya.
Ne yapmışım? Sen benim ayaklarımı görmedin bak.
O ne?
Beyaz acı sürdürdü.
Beyaz bir leylak lan o.
<laughs> Rakı beyazı.
Bir şey diyeceğim.
Ayak koktu burası.
<laughs> Bu arada leylak. Ayağını göstermek istemiyorum sevgili bile.
Hayır, rakı beyazı.
Şöyle ucuna bakın.
Rakı beyazı.
Ya nasıl bir rakı beyazı bu ya?
İşte rakının böyle şey olur ya, mayhoş bir renk.
Bir şey diyeceğim, bozulmuş. Çorap giymişsin.
Evet, çorap.
Allah seni kahretmesin.
Ayaklarım çok üşüdü.
Cilt bakım yaptırdığımı unuttum.
Seni var ya çorabımla döverim.
Dur tükürüğümü. Şimdi dövebilirsin. <laughs>
Aşkım ya, dokunma yüzüme ne olur şu an. Ben duş yok, yüzümü yıkamayacağım bile, duş bile alamayacağım şu an. Melihler bu arada size ispikliğim melihleri, Melihler yemek yemişler.
Arkadaşlar kahvaltı yapmadım. Kahvaltı yaptım neredeyse. Biliyorsunuz kahvaltı yapmıyorum. Akşam yemeği yedim yani.
Peki kahvaltıyı kaçta yaptın?
İlk öğün. 6 gibi falan yaptım.
7-8. Zaten 9 olur, 3 saat geçmiş olur. Bence acıkırsın.
Aşkım sanmıyorum ya.
Ne yapıyorsun sen, oranla oynama oralarınla.
Tıka basalım.
Ne yapıyorsun oynayıp oynayıp?
Şov. <laughs> Bak yüzünü ellerim görürsün ha.
Senin ağzına sıçarım. Ya mal mısın?
Ne gelmiş bir gel deneyelim.
<laughs> Ben şu an deneyemem hiçbir şey.
Benim ortalığım.
<laughs> C vitamini, peptit gelmiş, cilt bakımı gelmiş, SPF 50 gelmiş.
O zaman bunun takipçilerine gönder.
Olur, tamam.
Hadi lan yorum, bu yorumlardan seç.
Mantıklı.
Hadi bakın size yine.
Açtın, niye?
Yok açmadım, sıkmadık, koydum.
Açtın. Onlara gidecek.
Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Olsun, size hatıra bıraktım.
Kıyamam.
Tam hatıra bıraktım işte, Melih Yıldırım açmış.
Evet doğru, evet doğru.
İlk açmayı Melih Yıldırım yaptı.
Doğru. Arkadaşlar bu arada paketlemede sıkıntı var. Normalde bunların hepsi paketli ama kutular böyle yamulmuş, haberiniz olsun. Yani Sıla bana şey gönderdi demeyin yani.
Hadi size hediye de hazırladım. Ellerim yüzünü.
<laughs> Şimdi Melih yemeyeceği için ben de dedim ki o zaman pilavımı tereyağıyla yapayım. Tereyağlı pilavı çok seviyorum. Margarinden biraz da olsa sağlıklı çünkü. Tek kişilik bir yemek yapacağım çünkü Melih Bey maalesef ki yemiş. <laughs> Aşırı derecede açım çünkü en son sabah birlikte yediğimiz kahvaltıyla duruyorum. Ve yemek yemek için sabırsızlanıyorum şu an. Tırnakçıda tabii ki de kahve içtim. Yanına da hatta bisküvit gibi bir şey yedim. Aslında yememem gerekiyordu ama yani artık tansiyonum falan düşecekti. Yani bugün iki öğün olarak beslendim. Maalesef öyle oldu. Hemen pilavımı yapacağım. Pilav suyunu çekince hemen tavukları yapacağım. Sonra fırına da sebzeleri atacağım. Az önce bir tane tabak kırdım. Elimden kaydı ve Katyan onu temizliyor. Bu sırada hazır. Tavuklarımı kızartacağım ve fırına da hemen haşlanmış sebzelerimi atacağım. İçilebilir yoğurt almışım ve normal yoğurt almamışım. O yüzden yoğurtsuz yiyeceğim ve yoğurt en önemlisiydi bu yemekte. İçilebilir yoğurt çıktı. Şöyle bir şey. 80. Ben bunu çok severek içiyorum. Böyle mesela tatlı krizlerim olduğunda falan bunu çok güzel dindiriyor. Şimdi yemeğin yanına yoğurdu nasıl unuttum inanın bilmiyorum. O kadar markete gittik bir de yani. Çok üzüldüm şu an yoğurt olmamasına. Beypazarı biliyorsunuz severim. Taze sodayla yemekleri tüketmeyi çok seviyorum. Bana çok sağlıklı geliyor artık. Mesela yemek yanına bir şeyler içmeyi gerçekten çok seviyorum ama artık kola gibi şeylerden falan çok soğudum bir saniye.
Hep beraber çok yaşa dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle turşuya aşığım. Tabii ki de turşu koyacağım. Hem de lahana turşusu çok severim. Melih, turşu suyu ister misin?
Evet.
Koş. Turşu suyunu iç, turşuları çıkartacağım ben de içinden.
Bu lahana ya.
Lahana turşusu daha güzel bence. Şimdi sen yemeyeceksin ya kesin. Çok güzel yapmışımdır pilavı. Pilavım da bu şekilde görünüyor. Bence güzel gibi duruyor.
Hem turşu bağımlılığı.
Gerçekten tam olarak. Oha ne kadar çok pilav. Bak ben dedim ki Melih'e, kendin yemeyeceksen o kadar pilav ıslamayalım. Melih'e ıslattım pilavı. İki tabaklık yapmış neyse.
Afiyet bal sugar. Ya turşu basacağım evde ha. Vallahi basacağım.
Yapalım. Yapalım. Çık bakayım şimdi. Yanma oradan. Çok acıktım var ya. Kahvaltıyla duruyorum ve şu an saat kaç? 21.00 kaç oluyordu?
9.
9 olmuş saat. Hadi gelin beraber yiyelim.
Arkadaşlar!
Oy ne oluyor be?
Pilav deneyeceğiz. Ne var bunun içinde?
Güzel onu söyle.
Tuzsuz.
Tuz atılır canım üzerine.
Tavuk bulyon yok.
Evet, o sağlıklı olsun diye.
Biraz diri olmuş.
Nasıl biri ya? Çok fazla su koydum.
Harbiden mi?
Çok fazla, aşırı su.
Artık sen niye diri yapıyorsun ya? <laughs> Arkadaşlar çok kutsuyum ya şu anda.
Melih az önce bana dedi ki acıkmış ve 30 bin kere sormadım mı?
Sen o turşu yedirmeyecektin. O turşudan sonra acıktım.
Pilav var istiyor musun? Hatta gel tavuğumu yarı yarı yapalım.
Hayır hayır, hayır bir şey yemeyeceğim. Akşam kendime çok güzel bir şey yapacağım. Havanın makarnası.
Senden nefret ediyorum.
Neden?
Bensiz yapacaksın çünkü.
Yani daha yani varsayımda bulunamazsın mesela şu anda.
Havan makarnası.
Arkadaş varsayımda bulunuyorsun şu anda yahu.
Tamam ama şu an ben yemek yiyorum ve doyacağım.
E tamam aşkım doğru.
Doyduktan sonra havan makarnası yiyemem mantıken.
Havanın makarnasında yağ yok, bir şey yok bu arada.
Yiyemem işte, doyduktan sonra nereye yiyeceğim?
Yiyebilirsin.
Ben sana zorla...
Ben siz yemek.
Şerefsiz. Çok kötü yapmışım bu arada pilavı. Niye yalan söyledin? Çok tatsız tuzsuz bir şey.
Yalan söylemedim ki, ben çirkin <laughs> olmuş dedim zaten.
Nasıl yani?
Ben güzel olmuş dedim mi?
Niye böyle olmuş lan bu?
Arkadaşlar şimdi siz de oradan izleyip bana Mel abi sen hiçbir şey beğenmiyorsun bu kızın yemeği yaptığı yemekleri demeyin sakın. Vallahi gayet de beğeniyorum. Evde yaptım, kendi yaptım köfteyi yemem, onu yaptım köfteyi yerim.
Doğru bu arada.
Değil mi? Yalan mı? Doğru.
Doğru bu arada. <laughs>
Bir takı şeyi aldım. Neyi aldım aşkım?
Organizerim.
Evet, takı organizeri aldım. Bir tane üst aldım. Bu üstümün renginde bir tane süeter aldım yani. Bir de kazak aldım. Bir de ne aldım biliyor musun aşkım?
Ben de gidecektim bir de sözde boş boş.
Atkı.
Aferin.
Hangi atkıdan aldığımı göstereyim. Pinterest'te böyle pozlara bakıyorum ben bazen. Diyeceksin ki şaka.
Ben siz aldım ama.
Bu bir şaka olmalı.
Ben siz gezin ama.
Şeyim vardı, bakımın.
Ben bir sonbahar alışverişi çekmedim ya. Bir sonbahar alışverişi yapalım bence.
Arkadaşlar bakın.
Bakayım ben de.
Şu şaldan aldım.
Melih Yıldırım'ın bensiz yaptığı alışverişe bakacağız birazdan.
Aklıma gelmese. Çok yapmadım be, iki parça şey.
O sırada 5 parça şeyi.
Barara bip bip barara bip bip barara.
Yüzüm. Bu arada cilt bakımı yaptırdıktan sonra yüzümde çok leke gibi görünüyor ama yarın falan geçecek bunlar. Sadece şu an içi boşaltıldı yani. Cildimin altı boşaltıldı. Çok yara gibi görünüyor ama düzelecek. Evet, bekliyoruz. Göster.
Ay bunun su varmış. Arkadaşlar ilk önce böyle bir çiçek aldım evime. Çünkü bilirsiniz ki çiçeğin taze enerjisini severiz.
Bana niye almadın?
Ay harbiden.
Niye almadın?
Boşluğuma geldi. Vallahi alırdım normalde. Vallahi boşluğuma geldi.
Seninle konuşmak
Aşkım yapma ama ya.
Bana ne? Bana artık sevmiyorsun.
Açamıyor. Bana artık sevmiyorsun. Şöyle bir yüzük aldım kendime.
Aç artık.
Hı, açtım tamam. Sakin olun. Ama yüzük bana olmuyor bu arada. Ben bunu serçe parmağıma almıştım. Ama parmağıma arkadaşlar büyük.
Çok büyük. Hadi göster bakalım ben size yaptığım alışverişi.
Bershka'dan şöyle demiştim size bir şal aldım.
Oh my god.
Böyle kışın bu bizi koruyacak. Böyle bir kendime süveter aldım. Siz anlarsınız.
Süveter mi? Hırka değil mi oğlum bu?
Hırka işte, ne süveteri ya.
Hep bundan çok var ki sende artık.
Yok, hepsi küçüldü, sana verdim.
<laughs> Doğru.
Ortada mı kaldın pardon.
Pardon.
Normal şöyle kazak aldım arkadaşlar Zara'dan. Normal yani böyle bunun altında bir pantolon. Bitti. Çık dışarı, Sıla'nın isteklerini yerine getir.
<laughs>
Bugünün star parçası Zara Home'dan. Biz bunu Sıla'yla her Zara Home'a gittiğimizde ne zaman alalım? Alsak mı? Almasak mı? Tam alacağız, pahalı geliyor. Eve gidiyoruz, keşke alsaydık. Ama en sonunda aldık.
Çok güzel. Ben de istiyorum.
Beyazı bence senlik. Şöyle bir hazine kutusu. <laughs> İçine böyle kolyelerimi koyacağım. Buraya saatlerimi koyacağım. Şöyle inanılmaz güzel çekmeceleri var. Zara Home'dan bakabilirsiniz arkadaşlar.
Wow.
Bence inanılmaz mantıklı bir alışveriş olduğunu düşünüyorum.
Çok. Çok beğendim.
Evim tazelensin diye sandal ağacı tütsüsü aldım.
Güzel kokuyor bu arada.
Değil mi? Ev güzel kokuyor.
Hani sen tatlıyı bırakmıştın?
O Serkan aldı kendine, ben yemedim onu. Vallahi yemedim. Yemin ederim yemedim.
Serkan niye giderken yanında götürmedin?
İyi, doymuştu bir çocuk, ne yapayım ya? Bir sevgilini tanımıyor musun? Manyak.
Tanıyorum aşkım.
Manyak. En azından gideceğim alışverişe sana almaya bir şeyler.
Evet ya, ben sonbahar alışverişi yapalım.
Vallahi gelseydin de gitseydik de beraber.
Vallahi cilt bakımı yaptırıyordum. Tırnaklarımı gör. Gör tırnaklarımı gör.
Gitmeseydin aşkım.
Gör nasıllar.
Çok güzeller. Sakın deneme, kaçma, kovalama.
Kaçma kovalama.
Senin gibisini çok gördüm, affedemem, hayır.
Çok affedemem, hayır.
Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok. Bye bye.
Sana alkışı yok ya, ence fingera snappy. <laughs>
Bye bye.
Bir günlük vlogum bu şekildeydi. Bir gün boyunca benimle eğlendiniz mi? Doğruyu söyleyin. Yorumlarda buluşalım. Aynı zamanda PR paketini unutmadım. Yorumlardan birisine hediye edeceğim. Haberiniz olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm kocaman. Bay bay. Bye.
Bye.